Evet arkadaşlar, denge konumuzun 6. videosu dengeye etki eden faktörlerden basınç ve hacmin etkisini işleyeceğiz. Bir de dengeye etki eden faktörlerde hani hep etki tepkiden büyüktür diyoruz ya, etkinin tepkiden büyük olmadığı istisnai durumları var. O durumlara bakacağız. Basınç veya hacmin etkisini arkadaşlar şöyle düşüneceksin. Basınç veya hacmin hızlı olduğu gibi dengeye de direkt etkisi yoktur. Derişime etkisi vardır. Basıncın artması veya hacmin azalması derişimi arttırır. Burada hangi tarafın derişiminin daha çok arttığına bakıyorsun. Hacmi azalttın. Katsayının çok olduğu tarafta derişim daha çok artar. Bu yüzden denge katsayının az olduğu tarafa kayar. Peki katsayılar iki tarafta da aynıysa o zaman bir tarafa kaymaz. Mantık bu. Hemen bakalım. A artı B eşittir C tepkimesi olsun. Burada biz hacmi azaltmış olalım. Dikkat edin, hacmi yarıya düşürürsek A'nın derişimi 2 katına, B'nin derişimi 2 katına, C'nin derişimi 2 katına çıkar. Girenlerin derişimi toplamda 4 katına çıktığı için girenlerde artma daha fazla olur. Sistem bunu dengelemek için ürünlere kayar. Yani öncelikle hacmi azalttığın için hepsinin derişimi bir arttı. Daha sonra sistem A ve B'deki artış daha fazla olduğu için A ve B'yi harcadı, C'yi oluşturdu. Ancak dikkat edin, A ve B ne kadar harcansa da eski seviyesine gitmedi. Yani etki tepkiden büyük. Mantığımız bu. C zaten oluşuyor. C'nin derişimi zaten artar. A ve B'nin derişimi de harcandığı halde ben hacmi azalttığım için artar. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Bir de hacim grafiklerinde hacimin etkisinde mol grafiklerine dikkat edin. Hacmi azalttığında kimseye aniden eklemediğin için mol sayısında ani değişiklik olmaz. Direkt A harcanır, B harcanır, C ise oluşur. Peki tepkimemiz delta N'in 0 olduğu artı B eşittir 2C gibi bir tepkime olsun. Arkadaşlar burada hacmi azalttın. Derişim girenlerde de 2 kat arttı, ürünlerde de 2 kat arttı. Dolayısıyla denge bozulmaz. Yani sen hacmi azalttın, hepsinin derişimi artar. Ancak daha sonra hiçbir tarafa kaymadığı için sabit kalır. Dikkat edin, derişim artar. Sadece herhangi bir tarafa kaymaz. O zaman genellersek hacmi azalttığımızda derişim artacağı için derişimin az olduğu tarafa, katsayının az olduğu tarafa kayar. Katsayının az olduğu bir taraf yoksa hiçbir tarafa kaymaz. Peki KC? KC basınç, hacim, derişimle değişmez, etkilenmez. Hadi bakalım. Tepkimede pistonlu kapta hacmi 2V'ye getiriyoruz. Yani hacmi arttırıyoruz. Derişimi azaltıyoruz. Bunun katsayısı 2 olduğu için derişimi 2 birim azaldı. Bunun 1 birim azaldı. Bunun 2 birim azaldı. Dikkat edin. Girenler 3 birim azaldı. Ürünler 2 birim. O zaman tepkime sola kayacak. Girenlerdeki azalma daha fazla. Bunu dengelememiz lazım. Toplam molekül sayısı artar. Ürünlerden 2 harcanırken girenlerden 3 oluşacak. Evet, molekül sayısı artar. Sistem ürünlere yürür. Hayır, girenlere yürür. Tepkimenin denge sabiti azalır. Girenlere yürüdüğüne göre denge sabiti azalır deme sakın. Denge sabiti basınç, hacim, derişimle değişmez. Sadece sıcaklıkla değişir.
Hemen şurada böyle bir videomuz var. Helyum ekledik. Dikkat edin. Helyum burada hacmi arttırıyor. Yani derişimleri azaltıyor. Girenlerde 4 birimlik bir azalma, ürünlerde 2 birimlik bir azalma oluyor. Girenler daha fazla azaldığı için denge sola kayıyor. Denge ürünlere değil girenler yönüne kayar. Girenlerde N2 ve H2 olduğu için N2 ve H2'nin miktarı artar. Toplam basınç değişmez. Pistonlu kap, pistonlu kaplarda basınç sabit kalır ki hacim bu nedenle arttı zaten, dikkat edin. Şöyle bir kabımız var, diyor ki ben M2 musluğunu açarsam ne olur? Pardon, iki durum varmış. 1, O2 gönderirsem ne olur? 2 M2 açarsam ne olur? O2'yi gönderirsem O2 azalttığı için denge sağa kayar. Yani ürünler lehine kayar. M2'yi açarsam da hacim artar. Hacim artarsa derişim azalır. Dikkat edin, girenlerde daha fazla madde var. Girenlerde daha fazla azalma olacak. O zaman tepkime girenler lehine kayacak. Anlaştık değil mi basınç ve hacmin etkisini? Hadi o zaman istisna duruma bakalım. Yani denge tepkimelerinde etkinin tepkiden büyük olmadığı duruma bakalım. Arkadaşlar, eğer bir tepkimede Kc bağıntısına yazdığınız bir madde varsa burada X'in derişiminin değişmesi Kc'nin değişmesi demek olacağı için etki tepkiden büyük olmaz. Etki tepki eşit olur bu tip tepkimelerde. Yani sen madde eklersen bunun tamamı harcanır. Sen madde çekersen bunun tamamı oluşur. Hacmi azaltırsan hacmi azalttığın kadar X'in molü azalır. Hacmi arttırırsan hacmi arttırdığın kadar X'in molü artar. Çünkü basınç, hacim, derişim Kc'yi değiştirmez. Unutmayın. Bu tip tepkimelerde Kc değişmediği sürece X'in derişimi değişmez. X'in derişimini hep sabit tutacaksın. Buna göre yorumunu yapacaksın. Hadi bakalım. Tepkimemiz kalsiyum karbonat katı eşittir kalsiyum oksit katı artı karbondioksit gaz tepkimesi. Dikkat edin, KC'de ne var? CO2 gazın derişimi var. O zaman KC'yi değiştirmeyen hiçbir etki, ki o etki de sıcaklık, CO2'nin derişimini değiştirmeyecek. Hadi bakalım etkilerimize. 1. Katı eklemek. Katı eklemek dengeye etki etmez arkadaşlar. Katıların dengeye etkisi yoktur. Dengenin katıya etkisi vardır. Denge sola sağa kayarsa soldaki sağdaki katıların miktarı değişir. Derişimi değil ha. Miktarı değişir ama katının miktarının değişmesi dengeyi değiştirmez. Hadi bakalım CO2 ekledin. CO2 ekledin. CO2 arttı ama artmaması lazım. O zaman eklediğin CO2'nin tamamını harcayacak. CO2'yi tek başına harcayabilir mi? Hayır. CaO'yu da harcayacak. CaCO3 oluşturacak. O yüzden dikkat et. CO2 eklemek kalsiyum karbonatın miktarını arttırır. Kalsiyum oksitin miktarını azaltır. Miktarını ama saf katı saf sıvıların derişimleri sabittir.
Ama CO2 miktarı değişmez. Niye? Etki tepki eşittir. Eklediğin CO2'nin tamamı harcanır. Etki eşit tepki olur. Ne yaptın mesela? Hacmi azalttın. CO2'nin derişimi arttı. Ama tekrar eski seviyesine geri gelecek. Unutmayın, KC'de tek madde varsa etki tepki eşit olur. Bu tip tepkimelerde etki tepkiden büyük olmaz. Hadi şöyle iki tane sorumuz var, onlara da bakalım. Tepkimesi dengedeyken bir miktar B ekliyoruz. Bu bizim söylediğimiz gibi bir tepkime değil. Normal bir tepkime. Hemen atlamayın sakın. B ekledik, sistem sağa kayacak. Sistem sağa kayacağı için C ve D artacak. B azalacak ama eski seviyesine düşmeyecek. A değişmeyecek. A katı. A katı dikkat et. A değişmeyecek. A'nın değiştiği şıkları bir defa eliyoruz. B eklediğim için B'de ani bir artış olacak. Tek şıkkım kaldı, B'de ani artış oldu. Cevap D seçeneği. Söylemiştik. Denge grafikleri uyanık olursan çok kolay. Hemen 10 saniye. 10 saniye bile sürmez. Dikkat edin, bu özel bir tepkime. A katı C sıvı Kc 1 bölü B'ye eşit. Yani KC'yi değiştirmeyen hiçbir etki B'yi değiştirmez. Kaba C eklenirse B'nin derişimi artar. Hayır. Kaba C eklenirse B'nin derişimi artmaz. B'nin derişimi sadece KC'yi değiştiren etkiler. Sıcaklıkla değişir. Hacim küçülürse denge sabiti artar. Hayır. Basınç, hacim, derişim denge sabitini değiştirmez. B eklenirse B'nin derişimi artar. Hayır. KC'yi değiştirmeyen hiçbir etki B'nin de derişimini değiştirmez. Bakın özel tepkime. Etkinin tepkiden büyük olduğu yasası bu soruda geçerli değil. Bir miktar A çekilirse C'nin miktarı azalır. Hayır. A katı. Katının çekilmesi dengeyi sağa sola kaydırmaz. Ha, denge sağa sola kaysa katının miktarı değişebilir. O farklı bir şey. Kaptan bir miktar B çekilirse, B'yi çekersem çektiğim kadar B oluşturacak sistem. Yani denge sola kayacak. Sola kayarsa A'nın miktarı, derişimi değil dikkat edin, miktarı artar. Cevap doğru. O zaman bir sonraki etkimiz sıcaklık ve son denge videosuyla denge ünitesini bitireceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.